Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2022 Kasım sezonunda dünya birincisi olan Remieli'nin destesiyle oynayacağız. O 2022 Kasım sezonu gerçekten keşiş ve anka kuşlarının inanılmaz kullanıldığı bir sezondu ve o sezonda ne keşiş ne de anka kuşu kullanmadan kendi destesiyle, bu desteğiyle arkadaşlar Remieli dünya birincisi olmuştu. 3400 puanlara çıkmıştı diye biliyorum nihai şampiyonda. Gerçekten güzel bir deste. Gerçekten güzel iş yapıyor. Biz de bu desteği deneyelim. Zaten bu aralar madenci duvar yıkıcı destelerini bayağı oynuyorum. Yani bir sempatim var. O yüzden bu desteği de kesinlikle denemek istedim açıkçası. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Miho geldi. Duvar yıkıcıları şöyle ayırarak başlayalım. Evet, buz büyücüsü. Tamam. Valkür atalım. Sol taraftaki buz büyücüsü hafif vursun. Sıkıntı yok. Yani şimdi oraya büyülü okçu atıp önemli bir kartımı eritmek istemiyorum. Buradan madenci atalım. Evet, bu arada tam zamanında harcamamız çok kötü oldu. Çok yani birkaç saniye önce atsam daha iyiydi de şöyle büyülü okçuyla vuralım. Evet, onu da yanlış attık. Evet, en sonunda vurduk ama. Tamam, şöyle gel. Şöyle gel. Tomruk atalım. Yani rakip muhtemelen golem oynuyor bu arada. Şöyle bir şey yapacağım. Rakip muhtemelen golem atacak. Ben o yüzden buradan bir hata çıkacağım. Şöyle burayı alırsak belki 1-1 yaparsak bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden buradan gideceğim şu an. Burayı bir alır mıyız? Tamam. Evet, son anda vurmamamız çok kötü oldu ama rakibin okları varmış. Bunu da görmüş olduk. Şimdi buradan hemen tekrardan bir hata çıkalım. Kasırga ve oklar. İnanılmaz bir combo. Neyse, biz bu maçı çeviririz. Yani maçın başında inanılmaz berbat oynadım. Farkındayım. Ancak çevirebileceğimi de inanıyorum. Çünkü baskıyı çok fazla yapan bir desteğiyle oynuyoruz. O yüzden alabileceğimi düşünüyorum. Rakibi tam olarak biliyoruz da. Yani madenci toplayıcıya harcayacağız kesinlikle. Ancak darlamak için de kullanabiliriz. Bilemiyorum. Golem mi atacaksın? Ne yapacaksın? Buradan böyle gidelim. Buradan da Valkür'le gidelim. Şuradan da iskeletlerle rahatsız edelim onu.
Ardından şöyle duvar yıkıcıları da ayıralım. Sağlı sollu gitmek daha mantıklı Remieli destesinde. Direkt köprüden atmayacağım. 100 can oraya alırız zaten. Buradan madenci atalım. Tamamıyla baskı. Zaten Remieli eskiden alev toplu falan oynuyordu ancak sonrasında biraz daha destesini hızlandırdı ki daha hızlı bir şekilde destesini çevirebilsin. Bu arada bomba kulesini hiç kullanmadık. Yani bu maçı kazandık ama kendime çok kızıyorum. Yani çünkü hani maçın başında yaptığım hatalar gerçekten o kadar berbattı ki. Yani o yüzden ne kadar kazansam da çok hatalı oynadım. Ancak diğer maçta çok daha konsantre oynamam lazım. Neyse ki güzel çevirdik, güzel kazandık. Yani maçı bize kazandıran kesinlikle hızlı bir deste olmamızdı. Çünkü sürekli rakibi sıkıntıya soktuk. Güzel gidiyoruz. Ancak daha dikkatli oynamamız lazım. Hemen diğer maça geçelim. Evet, hemen geçelim bu arada. Şu an çok hırslıyım. Evet, Turko geldi. Bir Turko. Türk müsün? Bol şans diyelim. Bizim de nickimiz bu arada yoğurt adam. Şöyle ona güzel bir emoji atalım. Bu hesapta da çok bir emoji yok. Şu var bir değerli olabilecek. Evet, Türko. Bu arada izliyorsa selam olsun. Acaba ben olduğumu biliyor mu? Evet. Bekliyor en başta. Düşünsenize bir de benim destemi oynuyormuş falan. Neyse. İlk bir duvar yıkıcılarla bir gidelim. Yarasalar. Tamam. Şöyle bomba kulesini de atıyorum. Şöyle bir gel mini Pekka. Hem orada mini Pekka'yı durduralım. Kasırga atmayacağım. Bir tane yarasa da vuruyorsa vursun. Güzel. Özellikle arkadaşlar dev ve iksir pardon dev ve elektro dev biraz daha fazla arenanın farklı yerlerindeki kulübeleri görebiliyor. Bu sadece dev ve elektro devde var. Yani arenanın çok daha fazla yerini görebiliyorlar. Mesela golem ve iksir golemi devler kadar fazla göremiyor açıkçası. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir madenci atıp biz bir elimizi döndürelim ya. Biraz daha böyle savunma kartlarımız elimize gelsin. Çünkü atak yapmak isteyebilir. Yine mi toplayıcı? Ya madenci iki maçtır harcadığıma pişman oluyorum. Biraz önceki maçta da zaten o madenciyi orada harcamanın birazcık dikkat dağınıklığıyla sıkıntı yaşamıştım. Ancak deste şükür ki yani böyle hızlı, o yüzden hızlı bir şekilde ikinci madenciyi de döndürebiliyoruz. Güzel orada. Bu arada mini Pekka'yı da orada aldık. Efsane oldu ya. <laughs> Büyülü okçu da vuruyor. Arkadan bir de şey de vuruyor farkındaysanız. Büyülü okçunun hani vuruş yeri şeyi çok fazla olduğu için, vuruşu arenanın çok farklı yerlerine gittiği için arkadan şeyi de indirdi neredeyse. Şöyle bir duvar yıkıcılarla elimizi döndürelim. Ha belki oklar gelecek ama en azından elimiz dönsün. Nasıl yapalım? Buradan büyülü okçu atıp şuradan atacağım ya.
Bu arkadaşa sürekli darlayacağız arkadaşlar. Sürekli yani 918 ya orası. Sürekli baskı oynamamız lazım bu arkadaşa. O dev orayı görür zaten. Şöyle bir tomruk atalım. Yeterli olacaktır. Tamam. Buradan bir Valkür. Valkür zaten efsane bir tank. Efsane bir savunma kartı. Güzel. Bu destenin arkadaşlar kurucusu İranlı. Yani ben çok diyorum ama yani İranlı oyuncular gerçekten Clash Royale'i çok farklı bir şeyde oynuyorlar. Bu desteğin kurucusu da bir İranlı arkadaşlar. Deste zaten bu dev cadı öfke yani. İranlı oyuncular birazcık küresel oyuncusu. Amir diye bir oyuncu oynuyor bunu. Hatta kendisini videoda üçlemiştim, belki hatırlarsınız. Böyle toksiklik falan yapmıştı. 3 taç yemişti sonra benden. İkinci galibiyetimizi de aldık. İyi oyundu diyelim. Ancak umarım biraz daha güzel <laughs> desteler oynar. Ancak bu deste de hani Barzo ama hani hakkını yemeyeyim, iş yapıyor açıkçası. O Amir de güzel dereceler elde ediyordu ancak birazcık toksikliği de vardı. Evet, 2'de 2 gidiyoruz. Özellikle destenin 2.9 olmasıyla sürekli madenci çeviriyoruz. Sürekli duvar yıkıcılar çeviriyoruz. Ve bir kere bakın madenciyi boşa harcadık. Kuleye vurmak için harcadık daha doğrusu. Ancak sonra sola atacaktım. Yine elim kaydı. Şu büyülü okçuyu benim düzgün kullanmam lazım yani. Çok yani aptal gibi kullanıyorum. Tomruğu attım. Eğer ki fıçı gelirse ana kuleye çekeceğim çünkü. Da şöyle bir elimiz dönsün yine. Eğer ki soldan atarsa kasırgam olduğunu düşünüp Valkür atarım. Şöyle gel. Tamam, oradan sola atsa da çekileceğini biliyordum. Güzel. Ya şu büyülü okçuyu bir güzel atsam zaten maçı direkt çok daha kolay kazanacağım. Hadi büyülü okçu çalış bakalım. Vur büyülü okçu. Çok güzel. Beleşten orada vurduk baya. Şimdi arkasına şey gelebilir aynen. Ya artık ezberledik yani. Ortadan atılan şöyle duvar yıkıcı atacağım ya. Valkür atmak istemiyorum. Vurmasın da. Güzel, çok iyi. <laughs> Büyülü okçu maçı taşıdı. Rakip orada goblinleri harcadı. Goblinler madenci için en sıkıntı kartlardan birisi. O yüzden goblinleri harcadığı için madenciyi direkt çıkardık. Güzel bir şekilde vuruyoruz. Çok güzel. Çok hoşuma gitti ya. Gerçekten hani işte yapıyor açıkçası zaten. Hani dünya birincisi olmuş bir deste. Tomruğu yine atacağım. Zaten kasırgamız var. Valkürümüz var. Ana kulemiz açık. Yani her türlü savunuruz. Hani o, her zaman da böyle tomruğumuz var diye sadece fıçıya kullanmak mantıklı değil. Bazen prensese kullanmak daha mantıklı olabilir. Şimdi orada rakibin şöyle yapalım.
Güzel. Şimdi rakibin orada şu an elinde goblinleri var. O yüzden arkaya atalım. Goblinler atabilir. Sonrasında da şöyle duvar yıkıcıları da atacağım. Güçlü madenci attı. Tamam, sıkıntı yok. Belki rokete dönmek isteyebilir. O yüzden çok fazla da böyle önden atmaya çalışmamak lazım. Ben yine atacağım buradan Tomruğu. Tamam. Valkür'ü hemen şöyle aslında arkadan attığımız zaman hiç vurdurmadan da savunabiliriz. O taktiği biliyorum. Ancak şu anda maçın gidişatıyla bir tane vurması yine o kadar problem değil. Bir tane daha attık. Güzel. Şöyle yapalım. Vur orada. Çok güzel. Tamam, bu sefer şöyle arkadan atalım biraz. Fake atmaya çalışabilir. Aynen. <laughs> Blokçu yani kuleye vuruş kartımız aslında madenciyle duvar yıkıcılar ama hani kuleye almamız aslında büyülü okçuyla oldu. Büyülü okçu da bu destenin aslında gizli atak kartı arkadaşlar. Şöyle yapalım mı bir? Evet, gidiyoruz. Maçı saldı herhalde. Aynen, güzel. Maçın kahramanı kesinlikle büyülü okçuydu. Çok vurduk büyülü okçuyla. Hani kulenin yarısını büyülü okçuyla düşürdük diyebilirim. Bazen güzel kullanmak, böyle gelen kartlarla büyülü okçuyla faydalanmak gerekebiliyor. Özellikle kasırga ve büyülü okçu bu destenin kilit kartları. Hem savunma hem de atak anlamında. Hemen şöyle duvar yıkıcıları yine ayırarak başlayalım. İki taraftan hepsini atmaktansa bu şekilde ayırmak aslında yine mantıklı bence. Atalım büyülü okçuyu. Güzel. Oradan gidiyorsun. Şöyle madenciyi bir atalım o zaman. Güzel. Goblinleri de harcaman güzel oldu. Aslında bir kasırga atıp vurmayı düşünebilirdik ama birazcık acele etmiş olurduk açıkçası. Gereksiz diye düşünüyorum. Cellat. Cellatı var. Ankası var. Mezarlık mı acaba? Büyülü okçu mezarlığa karşı da etkili bir kart aslında. Şöyle arkadan attığınız zaman arkadaşlar çok rahat bir şekilde durdurabiliyorsunuz. Bu arada biz önceki maçta bomba kulesini hiç kullanmadık, onu fark ettim. Bu arada kuleyi aldık neredeyse. Gerçekten çok güzel deste ya. Bu aralar zaten dediğim gibi hani madenci duvar yıkıcı destelerine karşı bir sempatim var. Bayağı oynuyorum. Daha önceki videolarımda da zaten yine büyülü okçu yanlış. Neyse şöyle yapalım. Kasırgaya atalım. Güzel. Vur orada. Harikasın büyülü okçu ya. Hem kuleyi aldı hem yumurtayı aldı. Çok güzel. Tamam. Tomruğu atalım. Çok rahat savunduk. Çok rahat. Harika bizim için durum. Evet. Artık Remeli ikinci sırada geliyor benden sonra arkadaşlar. Duvar yıkıcıları atalım.
Bu free to play Almanya'da düzenlenen bir turnuva herhalde arkadaşlar. Almanya'nın böyle profesyonel oyuncuları free to play kapsamında böyle en fazla kart yükseltmesini yapanlar mı? Öyle bir şey oluyor yani. En fazla kart yükseltmesini yapan kazanır mı? Almanya'da böyle bir Clash Royale yarışması diyebiliriz böyle. Yeni bir hesap açıp herhalde en fazla kartı yükselten kazanıyor diyebiliriz. Almanya'nın proları şu an hepsi bunu yapıyor. Morten'dir, Big Spin'dir, Card Legend'dır. Hepsi yapıyorlar şu an. Bir tomruk atalım, oraya alalım bari. Şöyle Valkür'ü buradan atıyorum. Çünkü cellat bize sıkıntı çıkarabilir. Orada iksiri yokken önden keselim yani. Bunu da yapabilirsiniz. Her zaman kulenin oradan almak zorunda değiliz. Bazen mezarlık gelebilir mi? Şöyle atalım. Bir tomruk. Buradan mı geliyor bu? Hemen çok rahat keseriz. Büyülü okçu zaten öbür tarafı da görecektir. Büyülü okçu harika çalışıyor ya. Tamam, hiç problem değil. İskeletlerle savunuruz. Vursun cellat birkaç tane, yine problem değil. Çok güzel. Evet, bu galibiyetimizi de aldık. Bayağı iyi gidiyoruz. Yine orada yaptığım hafif bir hata aslında büyülü okçuydu. Orada yine biraz hata yaptım. Şu büyülü okçuyu bir güzel kullanırsam çok daha iyi oluruz bu desteğiyle. Bir maç daha girelim ama bayağı iyi gidiyoruz. Yani eşleşme anlamında da aslında eşleşmeler ne bende ne de rakipteydi aslında. Çünkü rakipte de kasırga falan vardı. Ana kuleyi açabilirdi. Yine alan hasarlı kartlar da biraz sıkıntı olabilir. Evet, Tehran Royal. İran'dan bir oyuncuyla oynuyoruz. Zaten Tahran arkadaşlar İran'ın başkenti bu arada. 8-10 milyon nüfusa sahip İran'ın bir başkenti Tahran. Ancak İngilizce'de Tehran diye yazılıyor sanırım. Ancak bizdeki ismi Tahran. Evet, şöyle bomba kulesini atalım. Rakip çok agresif, hızlı bir oyun sergiliyor şu an. Şöyle yapalım. Orada onu alırız. Güzel. Evet arkadaşlar, yine İran'ın milli destesi. Şaşırmadım. Yani şu desteği İran'da oynamayan vatan haini <laughs> falan mı ilan ediliyor? <laughs> Yani gerçekten ya şu desteği bak İran'dan ne zaman bir oyuncu oynasam şu desteği oynuyorlar ya. Gerçekten yeter artık. Yani ben bak kesinlikle o videoyu izleyin arkadaşlar. Yani izlemeyen varsa İran'ın milli desteleri diye bir video yaptım. Çok olmadı. <laughs> Ve bu desteğiyle oynadım. Dedim yani İran'da bu desteği oynamayan yok. Küresel oyuncuları bu desteği oynuyorlar dedim. Ve yine bu deste geldi. Dünkü videomda arkadaşlar dün ne videosu çekmiştim unuttum. Dünkü yüklediğim videoya bakın. Yine orada bu deste var ya. Hiç şaşırtmıyorlar ya. Ha, dün de tazı videosu çekmiştim. E-sporcuların sevdiği tazı videosu diye. O videoda da yine bu desteğiyle oynadım. Yine oynuyorum. O oyuncu da İranlıydı. Bu oyuncu da İranlı.
Ya İran'ın gerçekten milli destesi ya. Ya ciddi söylüyorum. <laughs> Çünkü hani video dışında da o kadar geliyor ki artık yani sıktı ya. Şimdi tersten elit barbar falan basar. Yani oduncu elit barbar. Komboları falan ezberledim artık. O kadar yani. <laughs> Ya hiç şaşırmıyorum artık. Yeter, gerçekten yeter. <laughs> Ya İran arkadaşlar. Şu desteği yasaklasak Clash Royale hayatları biter. O kadar diyorum yani. Hay Allah'ım. Şöyle madenci duvar yıkıcılar yapalım. Evet, ne yapacak? 30 saniyesi var. Savunmaya geçmemiz <laughs> lazım. Köprüden bastı. Şimdi muhtemelen o büyülü okçuya şey yapacak. Ok atacak. Ok çarpma yapacak gibi. Aynen. Şaşırmadım. 18 saniye var. Savunabilecek miyiz acaba? Şöyle yapalım. Bombacı vurma. Bombacı vurma. Ve vurma vurma. Hayır. Hayır. İnanılmaz. Son saniyede ya. Yani ben zaten ciddiyetim kayboldu artık. Çünkü desteğiyle o kadar oynadım ki. Ya bir de videoda da yani 2 gündür. Tamam. Vursun oraya. Ya son saniyede gitti. Alabilirdim aslında ya. Çok psikolojim bozuldu benim. Şu Valkür'ü atalım. Evet. Mükemmel bir golem atışı. Eşleşme zaten rakipteydi ama yine de alabilirdik. Çok darlayacak bizi. Yani golem zaten 2 kat iksire falan girince böyle 1-1 olunca çok sıkıntıya sokuyor. Şöyle gel. Şöyle bir tomruk, ardından bir kasırga. Evet. Yani çok sıkıntı. 2 kat iksire falan da girdi. Böyle bir gidelim hemen. Yani bu şekilde alırsak alırız. Vurma. Yani iyi oyundu diyelim. Alabilirdik. Orada çok daha iyi savunsak alabilirdik. Ancak yani bu deste artık benim sıktı yani. Çünkü İranlı bir oyuncuyu gördüğüm zaman ki diyecektim yani kesin bu desteği oynuyor diyecektim ki oynadı da zaten. Ancak dediğim gibi çok güzel bir deste arkadaşlar. Biraz alışsam aslında bu desteğiyle belki kupa videoları da atabilirim eğer ki severseniz. O maçı da son maçı da alabilirdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orada son dakika daha iyi savunabilirdik. Ancak problem değil. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.